Öjenik hareket ve aşı. Bu dünyada tartışıp durduğumuz şeylerin hakikatinin bize gösterileceği bir gün var. Bu dünyada yaptığımız, yapmamız gerekirken yapmadığımız, söylediğimiz, söylememiz gerekirken söylemediğimiz, her şeyden hesaba çekileceğimiz bir gün var. Bu benim için ve diğer herkes için böyle. Bakın, Covid ve aşıyla İstanbul Sözleşmesi, LGBT, Great Reset, Transhümanizm, Performance Pass, Global Sağlık Pass, 5G, Starlink, Humanoid, Neuralink, WEF ile ilişkisini bilmiyorsanız, o zaman anlattıklarım sizi ilgilendirmiyor olabilir. Bu mRNA ve Çin aşısı hakkında sorduğum, cevabını bulamadığımız sorular var. Birçok suali mukadderin de cevabı yok. Tanı kiti, mutasyona uğrayan bir mikrobun izole edilmesi, mikrobun asil yapısı, birinci faz, ikinci faz, testler ve Çin'de denek bulamadıkları için yapılmayan üçüncü faz. Satış öncesi, sırası, sonrası ile ilgili taahhütler, testler, satış şekli, fiyatı hepsi sorunlu. Kaldı ki ben bu konuda 1997'den beri yazıp uyarıyorum. O zaman bilemediğimiz bu mikrobu karşımıza çıkartan, onu yeteri kadar tanımamızın önüne bariyerler koyan Bill Gates'e işi yaptıran kim? Elon Musk ya da Bill Gates adı Dünya Sağlık Örgütü'nden ve FDA'dan daha çok çıkıyor bu konularda. Bugüne kadar Gates ailesinin nüfus kontrolü ideolojisine ilgisi çok fazla gözler önüne gelmedi. Onun için de öjenik bağlantıda kendisiyle özdeşleşmedi. 28 Ekim 1955 tarihinde Seattle'da bilinen adı ile doğan Bill Gates ise dedesinin babası William Henry Gates adı verilmiş ve dedesinden itibaren 1, 2 ve 3 diye devam ettirmişler. Gates soyunun dünyadaki ayrıcalıklı özelliklerinden dolayı 1975'te ortağı Paul Gardner Allen'la Microsoft kurmak için üniversiteden ayrılmıştır. Bunların her ülkede sermaye, siyaset, bürokrasi, akademi, medya, sivil toplum kuruluşu çevrelerinden adamları var. Gates ailesinden baba Gates, Amerika Aile Planlaması Planlı Ebeveynlik Federasyonu üyesi. Anne Gates bu federasyonun fon ortağı olan 1887 yılında Denver, Colorado'da kurulan, merkezi Alexandria, Virginia'da bulunan Sağlık ve İnsan Hizmetleri Programı United Way için çalışmakta. Baba William Henry Gates önde gelen bir bankacı. Preston Gates ve Ellis de avukattı. Ayrıca birçok STK'da yönetici olmasının yanında teknolojiye dayalı işleri genişletmek için bölgesel bir girişim olan Teknoloji İttifakı'nın da kurucusu. William Henry Gates. Bill Gates'in bebekliğinde AES ve ABD Öjenik Derneği, öjeniği farklı ırkların ve insan sınıflarının kontrollü üremesiyle insanların genetik yapısını iyileştirme çalışması olarak tanımlandı.
1972'de bu yapı Amerikan Aile Planlama Federasyonu'na dönüştü. Bilin bakalım bu federasyon Türkiye'de hangi holdinglerle işbirliği yapıyordu? Bunlar toplumsal cinsiyete destek veren ve insan kaynaklarında LGBT'de pozitif ayrımcılık yapan holdingler. Bakın bu Aile Planlama Federasyonu 20 milyon siyahinin öldürülmesinden sorumlu. Amerika Birleşik Devletleri Öjeni Hareketi'nin liderleri Hitler'in öjeni kelimesini lekelediği, ancak 1921 yılında Amerika Birleşik Devletleri Doğum Kontrolü Birliği'nin kurucusu olan Margaret Higgins Sanger'ın söylediği safkan üstün insan arayışı bugün daha da vahşi bir hal aldı. Gates ailesi bu global komplonun lider kadrosuydu. Unutmayalım ki bunlar daha önce dünyada yaşayan 4 ırktan birini yok ettiler. Birini köleleştirdiler. Birini sömürgeleştirdiler. Kölelik 19. yüzyılın ilk çeyreğinin sonunda kalktı dense de 1962 yılına kadar Batı'da hayvanat bahçelerinin yanında insanlaşma aşamasını tamamlamamış hayvanlar olarak tanımlanan insanlar sergileniyordu. İnsanat bahçelerinin yanında. Şimdi nadiren tartışılan Sanger'ın Zenci projesi siyahların doğum oranını kontrol etme planıydı. Çok fazla bilinmeyen bu ırkçılık konusunda Life Education kurucusu ve yöneticisi Dr. John Hunter, bugüne kadar beyaz üstünlükçü kurucularının gündemini uygulayarak planlı ebeveynlik, bir rahim linç yöntemi olarak gördüğüm yöntemi geliştirdi. Bu linç 20 milyondan fazla siyahın hayatının sona ermesiyle sonuçlandı, dedi. 2021 yılının Eylül ayında MCFL dergisinde yayınlanan bir haberde de bir suikast sonucu amcası öldürülen Dr. Alveda King, meslektaşları ve National Black Pro Life Coalition'daki diğer liderlerle birlikte Amerika Birleşik Devletleri Sağlık ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı HHS'ye planlı ebeveynliğe karşı ırkçılık konusunda resmi bir şikayette bulundu. Burada planlı ebeveynliği siyahi topluluklarda hedeflenen kürtaj teşviki yoluyla Amerika Birleşik Devletleri genelinde ırkçı ve öjenik politikaları desteklemek ve teşvik etmekle suçlanıyor. Doktor Hunter'ın 20 milyondan fazla siyahın ölümüne kim sebep olmuştu? Almanya'da Adolf Hitler 6 milyon insanı öldürmüştü. Bugün Bill Gates aşı ile ne yapmak istiyor? Ve bir siyahın ölümü için Minneapolis kentini yakarak olayları bütün dünyaya yayan ve duyuran güçler 20 milyondan fazla siyahın ölümünü gizlemek konusunda da ne kadar güçlü olduğunu gösteriyordu. Amerika'da Long Island ve kanser, sinir bilim, bitki biyolojisi, genomik ve kantitatif biyolojiye odaklanan Cold Spring Harbor Laboratuvarı, genetik ve viroloji laboratuvarlarında başladığı faaliyetlerle büyük bir organizasyona dönüştü. Rockefeller, Bayer, BASF ve Hughes Petrokimya İlaç Konsorsiyumu grubun ilk fon sağlayıcıları arasında yer aldı.
Doğum kontrolü ve kürtajla ulaşamadıkları hedefe şimdi tüm dünyada ilaç, gıda, geniyle oynanmış gıdalar, tarım ilaçlarıyla ulaşmak istiyorlar. Bill Gates Jr. ve annesi Mary, United Way of America Güvenörler Kurulu'nda liderlik rollerinde görev almış aktif bir üye. William Gates ise Seattle, Washington'da United Way of King Country'nin eski bir kampanya başkanıydı. Baba Gates'in başında olduğu birim 2016'da kanser taramaları için 660.777 kişiye, doğum kontrolüyle ilgili 2.701.866 ve doğum öncesi hizmetler için 7.762 kişiye ulaşmışlar. Bill ve Melinda Gates hazırda United Way of America Ulusal Mega Giftler Komitesi'nin onursal başkanları olarak görev yapmakta. Yine Melinda Gates öncülüğünde küresel doğum oranını düşürmeyi amaçlayan üreme sağlığı hizmetlerini genişletmek için hükümetlerden vergi toplamak amacıyla 11 Temmuz 2012'de Londra'da düzenlenen Birleşmiş Milletler Fonu'yla birlikte Dünya Nüfus Günü'nde bir aile planlaması zirvesi başlattı. Melinda Gates, dünyanın en fakir ülkelerindeki 120 milyon kadına daha fazla gönüllü aile planlaması hizmeti sunmak için 2020 yılına kadar 2,6 milyar dolar taahhüt etti. Gates ailesi bir Katolik ama artık birçok Katolik de Gates'lere katılmıyor. Vatikan'daki kargaşa biraz da bu derin gerçeklerden kaynaklanıyor. Neyse, yazacak, söyleyecek daha çok şey var. Hitler Almanya'sına, oradan İngiltere'ye, İngiltere'den Amerika'ya, oradan Çin'e uzanan bir yol var. Dikkat! Birileri UFO'lara bakın derken alçak irtifa uydularıyla uzayı işgal ediyor. 5G ile humanoidlerin yolu döşeniyor. Biyolojik ajanlar, siber tehditler gündemde. Selam ve dua ile.